Merhaba arkadaşlar, MaçAnı Tepki kanalına hoş geldiniz. Ligin ilk yarısının son haftasındayız artık. Galatasaray Kasımpaşa maçında birlikteyiz. Biliyorsunuz birçok eksik var, cezalılar var. Artık ligi bitiriyoruz. Bir hafta 10 günlük bir ara olacak. Ondan sonra yılbaşından sonra tekrar lige geri kavuşacağız. Yani en azından Süper Kupa maçlarıyla beraber. Bakalım bu maçta bizi neler bekliyor. İnşallah bol gollü Galatasaray'ın kazandığı, hakemin konuşulmadığı keyifli bir mücadele izleriz. Galatasaray'a başarılar diliyoruz ve maça geçiyoruz.
Diabate geldi. Rakip yarı alanda Cem de vardı. Şimdi top hareketlenen Mamadou Fall topu aldı.
Ya oğlum dikkat edin biraz ya.
İçeriye girmek üzere.
Allah'tan o da daha mal anasını satayım.
Topa bastı.
Allah'tan daha mal ha.
Önemli bir avantaj olabilirdi Kasımpaşa adına, kaybetti.
O nasıl hata ya?
Barış topu aldı şimdi.
Yürü lan Barış.
Kurtarma rakibinden. Sol tarafta Barış.
Yersin lan onu.
Çok süratli. Barış bir çalım attı.
Aferin lan Barış.
Barış ceza sahasında. Barış pasını verdi. Yunus gol durumunda.
Gol! Yunus Akgün!
Galatasaray Rams Park'ta 1-0 önde. Fırtına gibi gitti Barış Alper Yılmaz.
Aferin oğlum sana be. Aferin be.
İnanılmaz gitti.
İnanılmaz koştu, inanılmaz.
Sol kanatta öyle bir
Helal olsun.
Saatte kaç yaptı acaba ya?
frikikle gitti ki topu attıktan sonra onu kimse yakalayamadı.
Öyle böyle hızlı gitmedi ha.
Ceza sahasına girerken bir de çalım attı.
Aferin Yunus, aferin Yunus.
Pasını verdi Yunus Akgün'e. Yunus'un golüyle Galatasaray 10. dakikada 1-0 önde.
Şu hataya bak ya. O hatadan bu gole döndük ha.
Kasımpaşa gol ararken, Mamadou Fall'la giderken işte kontratak.
Olur. Hepsi ilerideydi ya biraz.
İşte Barış Alper Yılmaz.
Kaç metre depar attı ha.
Topu kurtarması, topu iyi kurtardı.
İşte çalımı. Topu attı, böyle gitti. Bir çalım da attı. Girdi içeriye. Yunus'a pas. Yunus iyi kontrol ve köşeye. Yaniotis çaresiz. Yunus Akgün.
Aferin Yunus, aferin Yunus.
Leroy Sané üzerine gitti. Sané içeriye girdi, pasını verdi Yunus'a. Yunus döndü. Yunus pasını verdi. İlkay tekrar Yunus'a.
Hadi be.
Yunus'un vuruşu.
Aferin Yunus, aferin Yunus. Çok güzel hareket, çok güzel.
Estetik açıdan güzel hareket ama isabetli olmadı.
Çok iyi.
Orada Icardi olacaktı, vuracaktı topa.
İşte şık hareketler. İlkay hemen tek top yaptı. Yunus Akgün. Barış da oynadı. Barış'ın karşısında Mamadou Fall. Barış içeriye doğru gönderdi arka tarafa.
Hadi be!
Hadi be Şalay be.
Bay hareketlendi, top oyun alanının dışında.
Yetişemedi, çok hızlı top. Yetişemedi ki. Çok hızlı top.
İşte orta kale sahası içine Kazımcan dokundu. Şalay geldi yandan dışarıya.
Kazımcan dokunmasa yakalayabilirdi. Dokununca hız kazandı.
Yıldız.
Anladın? Dokununca kafayı hız kazandı.
Opoku. İlkay. Onu karşılayan Atakan. İlkay. Yunus Akgün. Leroy Sané. Sané üzerine gitti. Leroy Sané. Sané'nin pası. İlkay topu önde aldı. Torreira tek pas. Barış'a. Barış vuruyor. Kaleci kurtardı.
Oh.
Barış Alper Yılmaz köşeye düşürdü Yanyonti.
Biraz daha sert yukarı oğlum. Biraz daha sert yukarı. Hadi aferin aferin.
İkinci gole yaklaşıyor sarı kırmızılar.
Topun dibine vurmayayım dedi. Uçar sonra.
İşte ayak içi köşeye böyle gönderdi.
Güzel vurmuş topa.
O güzel vurdu.
Acun içiyle tokatladı.
Biraz yukarı çıksa çıkartamaz.
Biraz yukarıdan vursa gene kaleci kurtarabilirdi canım.
Yukarı gitse çıkartamaz o kaleci onu.
Ya da yere çarptırsa gol olur.
Hadi Icardi.
Icardi'ye doğru. Icardi topu aldı gönderdi rakibinden Icardi.
Aferin lan Icardi. Aferin lan Icardi.
Sol kanatta Icardi. Icardi.
Ye lan onu.
Top ile mücadelesi. Kurtardı ondan. Icardi pasını verdi.
Aferin lan.
Barış Alper Yılmaz.
Aferin lan. Güzel güzel güzel.
Diabate. Yunus Akgün. Leroy Sané. Sané. Frimpong'dan kurtardı. Sané pasını verdi mükemmel. Yunus karşı karşıya. Yunus kaleye baktı. Yunus
Hadi be!
Vur lan.
döndü top Barış. Önü kapandı. Döndü eksen etrafında. Barış Alper Yılmaz. Pas Yunus'a.
Hadi lan.
Yunus yaptı ortayı. Ceza sahasına kafa vuruşu.
Lan bırak Icardi'ye bırak.
Ya bırak Icardi'ye bırak.
İslam ikiz top dışarıda.
Bırak oğlum ya.
Icardi'ye bırak. Bu gol olmaz mı be?
Yunus Akgün karşı karşıya. İşte Sané'nin mükemmel pası.
Çok geç kaldı vurmakta çok. Burada vuracaktı.
Yunus yani Yunus'i böyle geçirdi.
Alanını küçülttü.
Atak devam etti.
Kendi alanını küçülttü.
Belli etti nereye vuracağını ondan.
Sonrasında top dışarıda.
Aşırt abi sen o yetenekli adamsın ya.
Halil kafası çalışan bir adam. Niye böyle yapıyor?
Burada da Şalay bıraksa Icardi takacak içeriye ya.
Tugay ve Icardi arkadalar.
Ya bırak Salah'ı sen çekil.
Tugay dokundu.
Icardi seslense ben buradayım diye. Goldü bu.
Neyse. Olur olur. Gol atma istekleri var en azından.
Yanıyorki.
Olsun.
Barış.
Oğlum kimse olmaz.
Espinoza. Leroy Sané köşe gönderine bıraktı.
Hadi oğlum hadi bu gol olsun ya hadi ya.
Leroy Sané geldi topun üzerine. Yaptı ortasını içeriye. Davinson savunma. Kaleci ikinci hamle.
Ah. Oh.
Yaniotis.
Ya kaçmasın ya.
Çok gol kaçıyor ya.
Kasımpaşa Atakan. Eto. Azimcan ayak koydu.
Yürü Barış.
Barış Alper Yılmaz topu aldı yine sol kanatta.
Yürü Barış.
Barış yine süratli.
Yersin onu. Yürü.
Barış gidiyor rakibin üzerine. Barış yine bir çalım attı. Barış. Espinoza geldi. Barış da kaldı. Barış şimdi orta içeriye Icardi açtı.
Hadi be çok yüksek be.
Barış'ın kaybetti. Barış'ın azmi. Taraftarların alkışları. İşte Davinson Sanchez. İlkay. Yunus Akgün'ün pası.
Çok iyi pas.
Sol tarafa Kazımcan'a. Kazımcan yaptı ortayı. Arka tarafa. Leroy Sané.
Hadi.
Leroy Sané içeride. Sané yerden gönderdi. Attila Szalai dışarıya attı.
Ah, ah.
Bu goller. Bu pozisyonlar nasıl gol yapamıyorlar ben onu anlamıyorum.
Galatasaray tribünlerinin ayaklandığı
Ben çalım yaparım gene geçer gol atarım orada ya.
Leroy Sané.
Barış'a yapacağına Yunus'a yaptı. Biraz daha geriye atacaktı.
Yani.
Kısa gönderide bıraktı.
Neyse. Hadi hadi hadi, geliyor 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 geliyor.
Dışarıya doğru gönderdi.
Oğlum dışarıda kim var lan?
Karşılayan Diabate.
Ya dışarı yapacaktı şeye göğe.
Tekrar Sané.
Ver işte.
Leroy Sané. Frimpong karşısında. Sané üzerine gitti. Sané yerden pası verdi. İlkay döndü vurdu.
Hadi be İlkay be. Hadi be İlkay be.
İlkay biraz görek artık seni ya.
Abdülkerim.
Yapma Apo. Orada sen kaybetme topu Apo.
Kubilay kararsız durdu Kubilay.
Bir şey yok, bir şey yok hadi.
Kazımcan faul.
Ulan faul veriyor herife bak ya.
Elini cebine götürdü.
Bir şey yok, faul veriyor ya.
Alper Akarsu.
Lan bunlara faul verilir. Bir de kart.
Torreira'ya.
Kendini takmış bu.
Ayağı şeye gelmiş gibi. Diyor, bir şey diyor.
Kendini takmış kendini.
Ya bir şey diyor.
68. dakika.
Boşa sarı kart gördü adam, cezalı duruma düştü ya.
Espinoza. Frimpong. Torreira'nın presi. Attila Szalai. Yunus da prese katıldı. Attila Szalai. Yunus koştu. Yunus topu aldı.
Hadi.
Yunus ceza sahasında. Yunus bekledi. Pasını verdi. Gabriel Sara. Bir çalım. Sara. Sara. Sara.
Sara!
Gol!
Sara! Sara!
82.
Sonunda be Sara!
dakika.
Öf be hele şükür. İyi çekti topu, boşalttı önünü.
Yunus Akgün'ün presi.
Büyük hata.
Gabriel Sara'nın bitirici vuruşu.
Yunus Akgün'ün büyük payı.
Salah'ı yaptı hatayı. Salah'ı. Attila Szalai yaptı.
Yunus'un takipçiliği çok iyiydi.
Tabii canım.
Yunus'un takipçiliği inanılmazdı.
Çok iyi takip etti. Hele şükür ya. Rahat ettik <laughs> biraz ya.
Isparta Galatasaray
Allah Allah.
En azından son 10 dakikayı biraz iyi geçirek.
Gabriel Sara'nın attığı golle 73. dakikada oyuna girdi.
Fener yani lider kalmasın istiyoruz biz.
82. dakikada farkı ikiye çıkaran golü kaydetti.
<laughs>
Fener bir gün yeter onlara.
Bu bile çok.
Yunus'un asisti oldu. Bir gol bir asist oynamış oldu.
Çok iyi yaptı be. Çok iyi gol.
Bir gol bir asist oynamış oldu böylece.
Çok iyi attı. Golcü vuruşu yaptı <clears throat> sanki.
Doğru yere attı topu.
Gabriel Sara'nın golü
Ne zamandır gol atmıyor Sara.
82.
Birkaç hafta oldu.
dakikada.
He?
Birkaç hafta oldu.
Sarı Kazımcan.
Sara'ya 30 milyon euro veriyorlar mıymış?
İkinci golün sahibi Gabriel Sara. Barış Alper Yılmaz.
30'dan aşağı vermeyiz diyor.
Sara. Tek toplar. Yunus'tan sol Kalede Kazımcan topu aldı.
Güzel orta.
Kazımcan.
Yapma oğlum, yap ortanı işte ya.
Yalate karşısında.
Acele yok.
Gabriel Sara. Sara'nın ortası. İçeriye
Hadi be.
Hadi be Icardi.
Sekti arka tarafa.
Yetişemedi ya.
Uzaklaştırıyor Frimpong.
Sekti top.
Torreira'nın müdahalesi. Şalay. Torreira yerde.
Aferin Salay.
Öldürdün adamı, öldürdün pezevenk.
Pas dışı bıraktı Alper Akan.
Hadi 3 hadi.
Köşe vuruşu. İçeriye doğru. Kafa vuruşu direkt.
Hadi be.
Ali Alper Yılmaz.
Hadi oturup maç izleyecektim ben de. Ne oldu?
Ahmet Kutucu girdi araya. Torreira pasını verdi. Barış Yılmaz Icardi'ye.
Hadi Icardi.
Icardi. Kaleye baktı Icardi. Çalım attı. Icardi kaleye baktı.
Icardi!
Icardi. Araya bak.
Icardi!
Bak araya.
Mauro Emanuel Icardi!
Icardi. Bak buraya bak. Böyle. Icardi.
Gel Icardi yapak.
Faul diye.
Tamam vereceğim ben sana onu, gel.
Faul diye şey yapabilirler.
Nasıl yapıyor Icardi? Yap bakayım Icardi. Nasıl yapıyor Icardi?
Böyle.
Icardi!
Aşkın olayım diyor.
Aşkın olayım. Icardi!
Açıldı mı?
İnşallah faul diye şey yapmazlar.
Açayım.
Ben
Icardi.
Yok canım bir şey. Sana layık düşler bizden önce. Yangın yeri hep.
88. dakika.
Sayende yok şikayet. Gel bir sarayım.
Icardi.
Icardi gol attıkça kendine gelecek.
Aşkın olayım. Mauro Emanuel Rivero Icardi. Irz düşmanı. Her zaman her yerde. Mauro Emanuel Icardi.
Maçlarında Galatasaray'ın bir başka efsanesi Hacı'yı geçti.
Hacı'yı geçti şimdi.
Rekor golü.
Tarihe geçen bir gol oldu Icardi'den.
Rekorlar rekoru oldu. Türkiye futbol tarihinde Galatasaray'ın en çok gol atan yabancı futbolcusu şu dakika itibariyle.
Skor 3-0. Leroy Sané.
Kalplerde yıldız.
Şalay.
Gole gidiyor bak, gole gidiyor bak, gole gidiyor.
Hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün. Yürüyün.
Bir gol daha oğlum, hadi oğlum.
Şalay. Orta içeriye.
Korner.
Oley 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 la.
Hadi Sara hadi. Bir kafa golü daha gelsin.
Kalplerde yıldız, gönüllerde ay.
Sara girdi, iş değişti, farkında mısın?
Şampiyonsun Galatasaray.
He?
İlkay yorgun hala. Daha form tutacak.
İnanılmaz bir tezahürat.
Oley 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 la. Kalplerde yıldız,
John Hacı
Hacı Osmanoğlu'nun şeyine de bir gol atın.
gönüllerde ay. Galatasaray. Aferin Icardi, aferin Icardi.
Icardi 60 gol.
Evet arkadaşlar, ligin ilk yarısının son haftasında Galatasaray Kasımpaşa'yı Yunus Sara ve Mauro Icardi'nin rekor golüyle 3-0 mağlup ediyor ve liderlik koltuğunu bir gün sonra Fenerbahçe'den geri almış oluyor. Böylelikle yerine geri geçiyor. Galatasaray'ı tebrik ediyoruz. Artık yılbaşından sonra lig maçları devam ediyor. İnşallah Süper Kupa maçlarında görüşürüz. Kanala abone olup videolar beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kal.